Ayağa kalkabilecek misin? Biraz yürümek sana da iyi gelir ha enişte?
Enişte mi? Yok artık abi.
Yo yo. İyi gelir de. Mahur burada yalnızken mi?
Ne olacak canım? Kimse bilmiyor zaten burayı değil mi? Gidin siz gezin biraz.
Hı hı. Fazla uzaklaşmayız zaten. Hem etrafı da şöyle bir kolaçan etmiş oluruz.
Olur. Olur.
Görüşürüz güzellik.
Dikkat edin.
Elime tüfeği verdin. Amacın ne?
Hı. Bir amacım yok. İkimiz de yan yana yürüyoruz. Elimizde tüfek var. Ama sen çekip bana bir tane sıkamıyorsun. Bu çaresizliği bir deneyimle istedim.
Öyle mi dersin?
Yapma Maraşlı. O tetiği çekersen hem Mahur'u hem Nevzat'ı kaybedersin. Yorma beni boşuna. Hilal'i ara.
Hilal kim?
Bak ne diyeceğim. Artık birbirimizden sır saklamayalım olur mu? Biz seninle akraba sayılırız.
Ne yapacaksın Hilal'i?
Bak Maraşlı, buradan kurtulmanın tek yolu Hilal. Söyleyeyim ben sana. Eğer o numarayı çevirmezsen ne sorularının cevabını alabilirsin ne de buradan sağ çıkabilirsiniz. Çevir numarayı.
Efendim?
Alo, istihbaratçı Hilal Hanım'la mı görüşüyorum? Bendeniz Necati Türel Hilal Hanım. Uzun zamandır peşinde olduğunuz kötü adam.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim? Sizinle tanışmak. Aslında bunu uzun zamandan beri istiyordum ama... İtiraf edin Hilal Hanım, siz de sürekli peşimdesiniz fakat bir türlü cesaret edip bana açılamadınız. Yalan mı?
Şu ağzını burnunu toparla, sokmayayım gırtlağına şu silahı.
Maraşlı mı o? Yanında mı? Neredesiniz?
Ee, sakin Hilal Hanım, sakin. Hepsini öğreneceksiniz.
Ne istiyorsun söyle.
Ne isteyeceğim? Sizinle tanışmak, yüz yüze görüşmek. Ha, elbette yanınızda adamlarınız ve o çeşitli teknolojik dinleme aletleriniz olmadan. Ha bu arada Mahur'la Nevzat da elimde. Eğer benimle yüz yüze konuşmayı kabul ederseniz belki yaşamak için bir şansları olabilir. Durum çok kötü Hilal Hanım. Yani size şöyle tarif edeyim. Maraşlı karşımda elinde bir tüfekle duruyor ve çekip bana sıkamıyor.
Sesini duymam lazım.
Az önce duydunuz. Yine de rica edeyim bir merhaba desin.
Dinleme bu manyağı Hilal. Gelme sakın.
İlahi Maraşlı hep kahramanlık peşinde değil mi? <laughs> Yalnız bu sefer durum fena Hilal Hanım. Kötü kısılmış durumda. Çaktırmadan söyleyeyim, tüfeği de boş.
Korktuğum için değil, boş olduğunu bildiğim için sıkmadım zaten.
Dediğim gibi, eğer benimle görüşmeyi kabul ederseniz, dediğim şartlara uyarsanız eski eşiniz yaşar. Ha umurunuzdan bilmiyorum ama Mahur da yaşar.
Ne istiyorsun söyle.
Gelmeniz gerektiği zaman size konum atacağım. Bu konuşmayı şimdilik aramızda kalacak diye düşünüyorum. Bunu bir test gibi düşünelim. Geldiğinizde beni ne kadar anladığınızı göreceğim. E hadi eve dönelim. Dikişlerini patlatmanı istemem.
Ne istiyorsun sen benden?
Hı?
Planın ne senin?
Benim de kendime göre bir takım planlarım var Maraşlı. Eski eşin gelince öğrenirsin.
Gelmeyecek.
Gelecek, gelecek. Senin için gelecek. Kadınlara ne yapıyorsun bilmiyorum. Ama senden vazgeçemiyorlar Maraşlı.
Saçma sapan konuşma. Hilal'in kim olduğunu biliyorsun. Buraya tek başına gelmeyeceğini de.
E daha iyi işte. Mahur'la kurtulursunuz. <laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Sen Mahur gerçekleri öğrenecek diye mi korkuyorsun? Ha, kendi hayatımı kurtardım diye sevinmiyorsun. Mahur gerçekleri öğrenecek diye korkuyorsun. Vay be. Ne aşk ama. Helal olsun.
Oradan bakınca ölümden korkan birine mi benziyorum?
Yok. Hiç benzemiyorsun. Hatta buradan bakınca göründüğünden daha zeki birine benziyorsun. Gölge oyunu bilir misin Maraşlı? Ha? Hani şu Hacivat Karagöz filan. Bilirsin işte. Bizim aileyi öyle düşün. Yıllarca perdede suret şeklinde yaşadılar. Ama ne perdeye vuran ışığın nereden geldiğini önemsediler, ne de onları oynatan sopayı kimin tuttuğuna. Yıllarca onları kukla gibi oynatan bendim. Ama işte her gösterinin de bir sonu var. Benimkinin sonuna da hızla yaklaşıyoruz Maraşlı. Yani ben, Necati Türel, ne yaptığımı, kim olduğumu çok iyi biliyorum. Peki ya sen, Maraşlı Celal Gün?
Sen biliyor musun kim olduğunu? Sen şimdi perdedeki suretin misin? Yoksa kendini taklit eden sen misin? Ne dersin?
Ben olduğum gibiyim. Manyak olan sensin.
Polis almıştır bizim plakayı. Peşimizi bırakmaz.
Hava kararana kadar saklanacağımız sota bir yer bulmamız lazım.
Hayatımız kararmış. Hava kararsa ne olur ki?
Zorla kaçırırlar beni dersin. Yırtarsın, sana bir şey olmaz. Devam et sen.
Kenara çek.
Ne oldu oğlum?
Kenara çek.
Durursak yakalanırız.
Paranı almak istiyor musun, istemiyor musun? Çek kenara. Camı aç oğlum.
Sakın kusma.
Nefes al oğlum. Nefes al. Geçti. Tamam oğlum. Dur! Dur! Ha, tamam oğlum. Tamam. Nefes al.
Nefes alamıyorum baba.
Tamam, panik atak. Aç göğsünü. Tamam. Geçti. Geçti, nefes al.
Baba öleceğiz, öldürecekler bizi.
Hayır. Ölmeyeceğiz. Hiç merak etme sen. Bir daha dönmeyeceğiz oraya. Tamam. Tamam oğlum. Sakin ol, tamam. Tamam.